Öncelikle bu başarı komple Denizlili ihracatçılarımızın başarısı. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Çünkü e, bu sene e, biliyorsunuz on bir ayı, bu yılın iki bin yirmi senesi on bir ayını geride bıraktık. Sadece e, Mart, Nisan ve Mayıs aylarında e, eksi rakamlar yaşadık. Onun haricinde zaten yıla iyi başlamıştık daha önce de söylediğimiz gibi. E, Ocak'ta ve Şubat ayında e, iyi rakamlarımız vardı. E, pandemi dolayısıyla gelen ihracat Haziran ayı ile beraber e, her ay çiftli haneli rakamlarda artarak e, bugünlere geldi. Özellikle son üç ay sizin de söylediğiniz gibi yani e, Kasım ayı, Ekim ayı ve Eylül ayında ise ard arda üç aydan beri deniz ihracatı kendi rekorlarını kırarak devam ediyor. Bu ayda üç yüz otuz beş milyon dolarla e, yüzde yirmi dört nokta üç gibi bir ihracat rakamıyla karşılaştık. Bu bizi büyük e, mutlu etti. Çünkü pandemi günlerinde e, acaba bu yılın iki ayını kayıp mı ediyoruz diye e, bayağı korkmuştuk açıkçası. Ama e, bugün için yani bir Ocak otuz Kasım itibariyle baktığımızda deniz ihracatı geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre eksi yüzde iki nokta dört geride. E, bu Aralık ayında da inşallah e, bu açığı kapatmayı, başa baş bir rakama ulaşmayı bekliyoruz. E, ihracatçılarımıza bu konuda güvenimiz var. E, bu arada Denizli sizin de bildiğiniz gibi yüz yetmiş bir ülkeye ihracat yapıyor. yüz yetmiş bir ülke dünyanın hemen hemen e, yaklaşık yüzde seksen, yüzde seksenden fazlasını ihracat yapmak demek. Çünkü dünyada tanınmış iki yüze yakın ülke var. E, bu bizim deniz ihracatçılarımızın başarısı. Tabii burada yapılması gereken işler de var. E, bir de yapmamız gereken işler de şu. İlk beş ülkemiz var. Bunlar Birleşik Krallık, Almanya, Amerika, e, İtalya ve Hollanda. Bu beş ülkeye biz toplam ihracatımızın yüzde ellisini yapıyoruz. Geri kalan yüz altmış altı ülkeye ise e, ihracatımızın yüzde ellisini yapıyoruz. Bu nedenle aslına bakarsanız bu diğer hedef e, pazarlarımız var. E, geri kalan yüz altmış altı ülkenin içerisinde. O ülkelere odaklanıp o ülkelere göre projeler yapıp e, bu ülkelerdeki ihracatlarımızı artırarak ihracatımızı sürekli e, daha yükselen bir oranda artırmak hepimizin amacı. Bunun için de yaptığımız çalışmalarımız var. İşte e, tekstil urgelerimiz var. Üç tane tekstil urgemiz var. Bunlara da e, dün e, koordinatör arkadaşlarımız, başkanlarımızla bir araya gelip e, isim verdik. Üç tane yeni tekstil urgemize. Buna da şehrimizin e, tarihinde e, önemli olan antik kentlerimiz Kolezya, Hierapolis ve Laodike isimlerini verdik.
E, bir tane dış giyim urgemiz var. Ondan sonra e, bir tane makine urgemiz var. Bir tane gıda urgemiz var. E, maalesef e, üçüncü defa denememize rağmen bir mermer urgesi kurmayı gene başaramadık. Bu da bizim eksikliğimiz. E, onda e, yani bir işi becerdiğimizi söylediğimiz kadar yapamadıklarımızı söylemek, e, kendimizi e, tartmak, ölçmek, kendimizi e, daha iyi tanımak açısından gerekli diye düşünüyorum. E, yani dediğim gibi bu diğer yüz altmış altı ülkedeki ihracatı arttırmak yolunda elimizden gelen her şeyi bütün ihracatçılarımızla beraber yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki efendim, Aralık ayında da yeni bir rekor bekliyor musunuz ve iki bin yirmi bir e, sonu itibariyle geçen yılı geçer miyiz efendim?
Biraz önce aslında bu sorunuzun cevabını verdim ama ben tekrar edeyim. Ee, bizim hedefimiz en azından geçen seneki ihracatı yakalamak. Şu an eksi iki nokta dörtteyiz. Ee, biraz önce söylediğim gibi. Eğer e, tekrar yüzde yirmilerin üzerinde son üç aydan beri olduğu gibi yüzde yirmilerin üzerinde bir rakamla karşılaşırsak e, inşallah e, en azından yakalarız. E, belki sizin dediğiniz gibi bir miktarda geçebiliriz diye umuyoruz.
Evet. Peki efendim, sizin e, tabii bir cümleniz var. Denizli'de sadece tekstil ihracatı yok diye bizim programımızda sarf etmiştiniz bu cümleyi. Biz de bu sizin cümlenizden yola çıkarak e, son zamanlarda Denizli'nin e, diğer sektörleri mermer, kuruyemiş ve kablo ihracatı ile ilgili de yine Denizli İhracatçılar Birliği'nden aldığımız rakamlar üzerinden haberler aldık, görüşler yayınladık. E, sizin de görüşlerinize yer vermiştik. E, Denizli'de mermer, kuruyemiş ve kablo ihracatında da inanılmaz bir ivme görüyoruz ve geçen yılki rakamları firmaların yakaladığını, hatta e, geçmeye çalıştığını da e, öğrendik. E, bu sektörlerle ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Şöyle mesela sektör elektrik elektronik diye tabir ettiğimiz kablo ihracatçılarımız var genelde bunlar. E, kablo ihracatçılarımız da e, yüz kırk altı ülkeye ihracat yapıyorlar. Ama bunlar da ihracatların çok önemli bir bölümünü İngiltere'ye ve İrlanda'ya yapıyorlar. Aslında açıkçası bu da e, incelenmesi ve irdelenmesi gereken bir konu. E, sonra demir ve demir dışı metaller var. Çünkü bakır ve ihracat, bakır ihracatımız var. Sonra mermer ihracatımız geliyor, madencilik sektörü. Burada yüzde on yedi gibi e, kablo ihracatı, yüzde on gibi e, bakır ve demir e, ve demir dışı metaller dediğimiz ihracatımız. E, mermer ihracatımız e, yaklaşık olarak kendi içimizde yüzde yedi oran karşılıyor. Gıda ihracatımız da e, yüzde yedi, yüzde sekiz gibi bir oranlarda. Dediğimiz gibi bunlar bu diğer sektörlerdeki çalışmalarla, o firmalarla biliyorsunuz geçtiğimiz ay içerisinde sektör buluşmaları yaptık. Yaptığımız sektör buluşmalarından bizim için iyi bir e, feedback alabildik. Onlarla e, görüşmelerimizden önümüzdeki sene için neler yapmamız gerektiği konusunda fikir aldık ve e, bazı projelerimizi kendileriyle paylaştık. En önemli konu da şunu anlatmaya çalıştık e, Özellikle bu sektörlerdeki arkadaşlarımıza. Şimdi biliyorsunuz evet ilimizin lokomotif sektörü tekstil. E, ama tekstilciler kendi aralarında e, gerektiğinde birlik olmayı çok kolay başarabiliyorlar. Evet rekabet edebiliyoruz ama gerektiğinde de bir araya gelip e, aynı pazarlarda beraber e, işler yapabiliyoruz. Aynısını diğer sektörlerde de e, yapmamız gerektiğini, beraber hareket etmemiz gerektiğini, birlik ve beraberliğin e, firmalar için e, çok daha e, doğru bir yol olduğunu anlatmaya gayret ettik kendilerine. Özellikle bazı e, pazarlarda mesela bir firmanın üstlenemeyeceği maliyetleri dört beş firmanın bir araya gelerek üstlenebileceğini, buralarda o ülkelere has e, ortaklıklar kurulması gerektiğini, e, bunların tohumlarını ekmeye çalıştık yaptığımız toplantılarda ve e, fikir olarak e, firmalarımızın bu zannediyorum hoşuna gitti çünkü daha sonra e, kendileriyle özel görüşmeler yaptıklarımız da oldu. Yani diyelim ki bir Nijerya pazarı var. Nijerya pazarında bugün Denizli'deki normal orta ölçekli bir firmanın gidip e, yatırım yapması, o ülkede eleman e, istihdam etmesi, depo açması o firmamız için belli bir yük getiriyor ve e, o yükü kaldırabilme imkanı zor oluyor. Ama beş firma bir araya gelebilirse, dört firma bir araya gelebilirse başka pazarlarda rekabet olsa bile en azından o pazar için ortak hareket etme e, gibi fikirlerimiz var. Bunu paylaştık. E, yani önümüzdeki sene için bunun üzerinde biraz daha durup, tabii şu an pandemi nedeniyle insanları bir araya getiremediğimiz için sadece online ortamlarda bir araya getiriyoruz. Ama fiziki ortamlarda bunları gerçekleştirmek bu tip e, çalışmaların, bu tip e, iş birlikteliklerinin eminim e, temelini atacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Peki efendim, tabii kısıtlamalar var. Şimdi akşamları yirmi birde başlayanlar var. Bir de hafta sonu artık ikinci bir karara kadar hafta sonları sokağa çıkma yasağı uygulanacak. E, Denizli İş Dünyası bundan ne kadar etkileniyor ve e, fabrikalar açık olacak mı efendim hafta sonları?
Şimdi zaten biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımızın öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. Daha sonra İçişleri Bakanlığımız bir tebliğ yayınladı. E, Denizli Valiliğimiz de İçişleri Bakanlığı'ndan gelen tebliği e, Denizli İl Hıfzıssıhha Kurulu raporu olarak biraz daha detaylandırarak onlar da açıkladılar. Orada zaten imalat e, ve üretim süreçlerinin engellenmeyeceği ve çalışılacağı ile ilgili ibare vardı. Daha önceki e, Mart, Nisan, e, Mayıs aylarındaki e, bu kurul raporlarında ihracat tabiri geçiyordu hatırlarsanız. Bu sefer ihracat tabiri kullanılmayarak daha geniş bir tabir kullanıldı. Yani imalat ve e, üretim süreçleri diyerek hepsini daha geniş bir kapsama yaymış oldu e, İçişleri Bakanlığımız ve Valiliğimiz. E, burada biz tabii aynı zamanda e, valiliğimize de bunda çok yakın temas halindeyiz. Hem Sayın Valimizle hem valimizin e, özel kalemiyle. Burada e, Firmaların e, servis araçlarının gidip gelmesi ya da gerekli personelin, şimdi dediğiniz biraz önce söylediğiniz akşam dokuzda mesela sabah beşe kadar bir sokağa çıkma kısıtlaması var. Gece birçok fabrikanın on birde on ikide servisleri var. Ya da diyelim gece bir makine arızası olduğunda e, her, herhangi hangi sektör olursa olsun onun bakımı için oraya gidip gelebilecek ustalar var. O nedenle bu firmalarımız bu e, kısıtlama süresince gidebilecek personelleri için izin belgeleri kendileri e, tanzim ediyorlar. E, valimizin bununla ilgili istediği belgeler var. Nedir bunlar? İşte firmanın görev yazısı, firmada o altındaki imzayı atan şahsın firmada yetkili olduğunu gösteren bir imza sirküsü. E, sonra gerek sanayi odasından gerek ticaret odasından ya da e, İhracatçılar Birliği'nin e, üyesi olduğuna dair e, altına bir belge koyduklarında e, bu kısıtlamaları denetlemeyle görevli olan arkadaşlarımız gerekli e, hoşgörüyü, müsaadeyi sağlıyorlar. Tabii burada e, bunun kötüye kullanılmaması da gerekiyor. Diyelim e, servis arabacının içerisinde işte ailecek dolulmuş çoluk çocuk hep beraber, diyelim fabrika e, organizede ama tam tersine araba İzmir yolunda seyahat ediyor, Sarayköy'e doğru gidiyor. Tabii böyle bir durumda e, güvenlik güçleri de gerekli e, uyarıları, gerekli e, ceza işlemleri yapıyorlar diye düşünüyorum. Önemli olan burada hepimizin faydası için alınan kararlar bunlar. Uygulamada da bugüne kadar e, yaşadığımız bir problem yok. Eğer bir problem olduğunda bize ulaşırlarsa zaten biz de e, gerekli mercilerle görüşüyoruz. Emniyet müdürümüzle, jandarma komutanımızla ve valiliğimizle ve çözüm üretmeye hemen gayret ediyoruz.